Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gül. Bugün ne yapıyoruz? Bugün tabii ki çiçeklerimize çay veriyoruz. Hep biz içeceğiz değil ya. Biraz da onlar içsin, içsin, güzelleşsin. Evet, ben çaylarımı önceden böyle doldurdum. Soğuması için bardakta biraz beklettim. Daha henüz tam soğumamışlar. Bunları soğuduktan sonra çiçeklerime vereceğim. Şöyle hemen çiçeklerimin başına geçiyorum. Bunlar soğusun. Evet, kış ayı geldi malum. Çiçeklerimize daha iyi bakmamız gerekiyor. Yoksa ölürler. Ben son, en son sarımsak vitamini vermiştim menekşelerime. Menekşelerim yavaş yavaş canlanmaya başladı. Bu sarımsak suyunu sadece menekşelere vermiyoruz. Bütün çiçeklerimize veriyoruz. Ben bunlara da verdim. Sonuç bu. Bakar mısınız? Bir sürü yavru çıktı. Yanlardan taze taze yenicik. Daha belli zaten. Açık yeşil, kendisi koyu yeşil ama yeni yavruları hep böyle açık yeşil. E, yavru vermeye başladı. Mum çiçeğim de öyle. Sarımsak suyundan sonra e, daha bir böyle bakar mısınız? Yeni yeni yavrular vermeye başladı. Küçük küçük. Şöyle göstereyim hemen. Bayağı bir e, yavru vermeye başladı. Şuralardan da vermiş. Hemen burada. Yani iyi geldi. Denemeyen varsa mutlaka denesin. Ben e, kullanıp etkisini gördüğüm şeyleri sizlerle paylaşıyorum. E, Atatürk çiçeğim de yeşermişti. Şimdi <laughs> yavaş yavaş artık tekrardan kırmızılaşmaya başladı. Kızarmaya başladı. E, bu çiçeğim de gördüğünüz gibi hemen böyle. Bu da bayağı bir e, coştu. Sarımsak suyundan sonra yaprakları böyle yeni yeni taze yapraklar açmaya başladı. E, arkadaki çiçeğim de öyle. E, hemen şöyle göstereyim. Yılbaşı çiçeğim de çok cansızdı. Şimdi o da e, çiçek açmaya başladı. Bakın. Bunlar pembe. Rengi pembe. E, sarımsak suyundan sonra canlandı. Çok cansızdı. Bunlar tabii sönenler. E, bunlar açtı ve söndü artık. Şimdi yeni yeni. Diğer e, iki, çe- iki çeşit var burada. Birisi kırmızı, birisi pembe. Şimdi pembeler açmaya başladı. Ve e, buz çiçeğimi göstermek istiyorum. Tabii gösterebilirsem şöyle hemen. Buz çiçeğim de bayağı bir küsmüştü, sararmıştı. Şimdi yeni yeni yavrular vermeye başladı. İnşallah çiçek de açacağız yakında. Bakar mısınız, diplerinde hep minik minik yavruları çıkmaya başladı. Bunu da güzelce böyle büyüteceğiz. Pembiş pembiş çiçekler açacak bizi.
Hemen e, şurada da göstereyim. Bunu da sizinle birlikte dikmiştim buz çiçeğimi. Bu da tutmuş. Bakar mısınız? Tutmuş ve yavru vermeye başlamış bile. Şöyle yakından göstereyim size. Yavrular vermeye başlamış. Prensesim benim, tatlı kızım benim, güzel kızım benim. Çiçekler de açacak anneye. Şöyle koyalım. Ve şu kaktüsümü de göstermek istiyorum. Kaktüsüme bakar mısınız? Kaktüsüm de galiba çiçek açacak. Buradan böyle tüylü tüylü bir şeyler çıkmaya başladı. Aşkın gözyaşları bunun dibine düşmüş. Hemen orada da çıkmış, tutmuş yani. Sarımsaklı suyu sevdiler. Ee, ben bunun yavrularını aldım. Üç tane yavru bırakmışım. Gerisini tek tek küçük saksılarıma diktim. Çoğaltıp onlara hediye veriyorum. Onları da şöyle göstereyim hemen. Bakın. Böyle böyle bunları büyütüyorum. İlk diktiğimde böyle bu şekil. Sonra <laughs> bu şekil. Bu da böyle bunun gibi yavruydu. Bunun içinde büyüdükten sonra bu saksıya aldım bunu da. Yanında da bir küçük bir minik yavrusu var. Peki bu çayımızı ne yapıyoruz? Hemen çayımın e, dökümüne geçiyorum. Çayımız artık soğumuştur. Hemen ben çayımı getiriyorum. Şöyle küçük e, sukulent e, sulama kabımla sulayacağım. Çünkü e, malum kış ayında olduğumuz için çiçeklerimize fazla su vermiyoruz. Çayımızın içine de e, bir tane şeker attım. Malum kış ayındayız. Bizim nasıl tatlıya ihtiyacımız varsa bu prenseslerin de tatlıya ihtiyacı var. Hemen şöyle bir damla. Fazlaya gerek yok. Çünkü hava serin ve soğuk. Ee, burası şu an e, dört derece. Dün gece eksi üç dereceyi gördük. Kar yağmadı ama felaket bir şekilde soğuk var burada. Hemen şöyle kızlarıma vitamin olsun. Büyüsün büyüsün kocaman olsun. Büyüsün büyüsün kocaman olsun benim aşklarım. Evet. Prenseslerim canlansın. Kocaman olsun kızlarım. Hemen size şuradaki çiçeğimi de göstereyim. Ee, bunu benim kedim yoldu.
Hemen şöyle göstereyim size. Bu çiçeğimi gördüğünüz gibi hiçbir yaprağı kalmadı. Çilli begonyaydı. O kadar güzel çiçek açıyordu ki yaz kış çiçeği üzerinden hiç eksik olmuyordu. Tabii kediler bunu darma duman etti. Atmaya kıyamadım. Ee, güzelce vitaminlerini verdikten sonra hemen size şöyle tripodumdan çıkartıyorum. Hemen şöyle gösteriyorum. Bakar mısınız? Görüyor musunuz? Tekrardan canlandı. Tekrardan yavru vermeye başladı. O yüzden diyorum ki iyi ki de atmamışım benim kızımı. İyi ki de atmamışım prensesimi. Şimdi anneye yeni yeni yavrular vermeye başladı. Bakın bakın. Şöyle göstereyim hemen. Bakın buradan vermiş. Buradan da vermiş. Buralardan da hep böyle yaprak vermeye durdu. Şurada da bir yavru çiçeğimiz var. Onu da oraya diktim hemen. Bu aloe veram da çok güzel yavrulamaya başladı. Büyüsün büyüsün kocaman olsun benim kızlarım. Aşklarım, prenseslerim. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Ee, yepyeni çiçek tarifleriyle, ya çiçek besinleriyle, vlogla, geziyle, e, yani benim kanalımda her şey var. Bir bakmışsınız örgüyle çıkmışım karşınıza, bir bakmışsınız çiçekle, ama ağırlık olarak çiçek, vlog, e, örgü modelleri, isterseniz örgü modelleri de paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü e, kendim örgü ördüğüm için hemen şöyle göstereyim bakın. Bu yeleği kendim ördüm. Modelini kendim yaptım. Tığ işi. E, çok güzel bir yelek. Simli iplikten örmüştüm. Şu an simi belli olmuyor. Bu modelleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Gittiğim yerlere, gördüğüm yerleri diyorum. <laughs> Benden bugünlük bu kadar diyorum. E, sürçülisan ettiysem affola. Ee, <laughs> yorumları, o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yine heyecan yaptım, kusuruma bakmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Sizi seviyorum.